Hemen çek. Deve sahibi. Ya orada abi yana basacak. Çek şöyle.
Kermesimize bekleriz efendim. Çankırı Süleymaniye Kültür Sitesi. Talebelerimiz Hepiniz davetlisiniz efendim.
Abi elini uzatsana.
Bu e, Süleymaniye Kültür Sitesi ve Fatih Talebeler yararına kermes düzenlenmiştir. Onun için getirilmiştir. Son perşembe günü de kesilip eti de gerek kebap yapılarak gerek e, yarmışer olarak satılar, satılacaktır, sunulacaktır.
Nereden getirdik deveyi efendim?
Bu Aydın'dan getirildi.
Çankırı'da ilk kez deve mi görüyorsun?
Abi Çankırı'da ilk defa görüyoruz. Ee, Hayatımızda ilk defa değil mi?
Hayatınızda ilk defa mı görüyorsunuz abi?
Çankırı'da ilk defa görüyoruz. Ee, hoşumuza gitti. Biz de bir bakalım fotoğraf, hatıra olarak fotoğraf çektirmek istedik.
Heh. Önüme geç. Gel.